Hiç varlığına inanılamayan ama yokluğu da ispat edilemeyen bir yer duydun mu? Ne haritalarda açıkça görülür, ne de birileri sana işte burası diyebilir. Yine de insanlık binlerce yıldır onun peşinde. İşte karşında Kaf Dağı. Kadim metinlere göre Kaf Dağı dünyanın çevresini saran dev bir dağdır. Öyle sıra dışıdır ki anlatanlar bile onun yerini tam olarak tanımlayamaz. Ama ne zaman bilinmeyenle, görünmeyenle ilgili bir mesele açılsa, Kaf Dağı mutlaka araya karışır. Çünkü o hem bir sırdır, hem de sırrın kendisine giden yoldur. Kimi anlatılarda bu dağ yeşil zümrütten yapılmıştır. Gökyüzünü ayakta tutar. Dünyanın merkezinde değil, çevresindedir. Ve oraya yalnızca bedenle değil, ruhla ulaşılır. Özellikle İslami mitolojide ve Sufi gelenekte Kaf Dağı çok özel bir yere sahiptir. Kur'an'da direkt ismi geçmez. Ama halk arasında anlatılan menkıbelerde cinlerin, perilerin, ifritlerin yaşadığı bu dağın ardında bambaşka bir dünya olduğuna inanılır. Bazı tasavvuf ehline göre bu dağ, insandaki sırlar dağının sembolüdür. Dışarıda değil, içimizde yükselir. Bir efsaneye göre Allah dünyayı yarattıktan sonra bir balığın üzerine yerleştirdi. Balık bir öküzün sırtında duruyordu. Öküzse rüzgarın üzerinde. Ve tüm bunların sınırında Kaf Dağı duruyordu. Sınır ama bir engel değil. Bilakis bir eşik. İnsanla hakikat arasında duran son perde. Kaf Dağı sadece Doğu mitolojilerinde değil, bazı Batı ezoterik öğretilerinde de yer bulur. İsmi değişse de sembol aynıdır. O, ulaşılmazın adı olur. Tıpkı Tibet'teki gizemli dağlar, Hindistan'daki Meru ya da Batı'daki Atlantis gibi. Kaf Dağı da gerçekliğin ötesine geçiş kapısı olarak görülür. Kimi araştırmacılar Kaf Dağı'nı fiziksel olarak bir yerle eşleştirmeye çalışır. Altay Dağları mı, Kafkaslar mı, Himalayalar mı? Hatta Arap haritalarında Cebel el Kaf olarak çizilen yerler bile vardır. Ama belki de bu sorunun kendisi eksiktir. Çünkü Kaf Dağı'nı anlamak için haritaya değil, hayale ihtiyaç vardır. Sufi gelenek der ki, yolculuk dışarıya değil, içeriye olur. Ve Kaf Dağı bu yolculuğun en yüksek zirvesidir. Nefsini aşmadan o dağa varamazsın. Ve nefs insanın en dik dağıdır. Kaf Dağı'nın bir diğer önemli sembolü Zümrüdü Anka kuşudur. Bu efsanevi kuş sadece Kaf Dağı'nın zirvesinde yaşar. Kendi küllerinden yeniden doğar.
Ölmeden önce ölmenin, yeniden doğmanın, bilgelikle yükselmenin sembolüdür. Anka kuşunu arayanlar, onun izini sürerek yola çıkar. Yol uzun ve meşakkatlidir. Birçokları geri döner, vazgeçer, unutur. Ama az sayıda kişi devam eder. Kaf Dağı'nın kapısına varana dek. Ve orada şu gerçekle yüzleşirler. Zümrüdü Anka aslında herkesin kendi ruhudur. Dağ da sensin, kuş da sensin. Küllerinden doğmak, kendine dönmektir. Belki de Kaf Dağı, insanın kendini unuttuğu yerde başlar ve hatırladığı yerde biter. O bir hedef değil, bir hal, bir bilinç düzeyi, uyanış sembolüdür. Şimdi sana soruyorum, kendi Kaf Dağı'na ne kadar uzaktasın? O yola çıkmaya hazır mısın? ŞifalıSırlar111 kanalına abone ol. Çünkü bu tür bilgiler sadece duyulmaz, hissedilir. Ve bu yolculukta seni bekleyen daha çok sır var. Birlikte keşfetmeye devam edelim.